Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Bakalım bu hafta kovaları neler bekleyecek? Evet arkadaşlar, dileğinizi tutun bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel kovalara gitsin şimdiden. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet bu haftanın etkileri gerçekten çok ilginç etkileri olabilecek bir hafta. Zaten dolunay biliyorsunuz gerçekleşti. Bu dolunayın bir ismi var ama ben çok da ismini söylemeye gerek yok. Yani boğa dolunayı ama başka bir ismi daha var. Ona siz takılmayın. Sadece boğa dolunayı olarak kabul etmenizde fayda var. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir ceylan sembolü var. Bir de burada evet boğa burcu sembolü var. Sincap çıkmış bir de. Şimdi bunlar güzel haberlere işarettir. Ceylanın çıkması arkadaşlar aslında özgürlüğü de sembolize ettiği için hani biliyorsun doğada özgürce dolaşan hayvanlardan bir tanesi. Yani sincaplar da bir kez zaten öyle. Yani güzel haberleri simgeleyen semboller. 9 sayısı N harfinin yanında çıkmış. Bir de T harfi var burada. Çok ilginç. Yani bu isimden, ismin içerisinde N ya da T harfi olan kişilerle ilgili bir şey olabilir arkadaşlar. Yani bir ilişki başlangıcı mı desem. Tabii hangi burç diyeceğim buna? Bu boğa olabilir. Boğa burcu sembolü var çünkü. İkizler. Evet, bir de ikizler sembolü var. İkizler burcundan birisi olabilir. Tabii kovaların hayatında ikizler burcu olur mu? Tabii olma ihtimali yüksek. Ama olmama ihtimali de var arkadaşlar. Yani illa ikizler burcundan birisi olacak diye bir şey yok. Bir de uçan tavus kuşu çıkmış böyle. Yani bu da çok ilginç. Yani normalde tavus kuşu böyle şey gibi çıkar ama uçan tavus kuşu çıkmış. Şimdi tavus kuşu çok beklediğiniz büyük bir haberi işaret eder sevgili kovalar. Bu özellikle işinizle alakalı, kariyerinizle belki çok iyi eğitim aldınız ki zaten kovalar öyledir. Eğitimli insanlardır ve böyle kendiniz bir yaptığınız işle ilgili bir buluş olabilir ya da bir başka bir şey. Bununla ilgili güzel bir atılım kovalar için olabilir önümüzdeki 2026. Şimdi ben Merkür Retrosu ile ilgili videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ona da çok az kaldı. Şimdi burada bir yolunuz var. Bir yerlere gidiyorsunuz gene sevgili kovalar. Gittiğiniz yerlerde parasal anlamda size iyi bir kazanç getirebilir bu gittiğiniz yerler. Artık işle ilgili mi gideceksiniz, ticaret mi yapıyorsunuz, şey mi yapıyorsunuz? Bunlarla ilgili şeyleriniz olabilir arkadaşlar.
C harfi de çıkmış. Bu da ismin içerisinde C harfi olan birisiyle ilgili bir görüşme mi sağlayacaksınız? Burada bir de iki kişinin görüşmesinin olduğu yerde çıkmış yani. İsminde C harfi var bu arada. Birisiyle bir görüşme durumunuz olabilir. S harfi, bir de U harfi çıkmış burada. Evet, at kafası var. Şimdi bu gelebilecek bir miras, bir zenginliği sembolize eder sevgili kovalar. Yani ailesel anlamda mirasla ilgili bazı konular gündeminizde olabilir. Ya da yakın akrabalarınızla ilgili bilmediğiniz bir şey çıkabilir. Ne bileyim, bazı mahkemesel durumlar mı olacak bunlar? Bunlarla ilgili şeyler de olabilir. Dediğim gibi gene mal paylaşımı ile ilgili olabilir. Evet, at sembolü iki tane var. Ama at nalı da var arkadaşlar. Bir de Y harfi çıkmış. Akrep sembolü de var. Evet, akrep burcundan birisi de var. Yani ya siz akrep burcundan birisiyle tanışacaksınız ya da hayatınızda var. Ama şöyle söyleyeyim, bu kişi ile ilgili belki hayatınızda bir böyle bazı saklanan bir şeyler de olabilir. Çünkü çok belirli çıkmıyor. Şimdi akrep burçları biraz böyle şey burçlardır. Yani gizemli burçlardır. Hani çok fazla hayatıyla ilgili detay vermezler. Sadece belli bir samimiyete, belli bir ilişki noktasına geldikten sonra bazı şeyler ancak akrepler söyleyebilir. Evet, aslan sembolü var arkadaşlar. Oturmuş, oturmuş böyle kuyruğunu sallayan ama yeleli böyle bir aslan sembolü. Karşısında da yalnız birisi var yani böyle. Şimdi bu şu anda bu aslan burcundan birisiyle ya siz bir yerde bir konuşacaksınız, bir görüşmeniz olacak. Ya da bir problem varsa bununla ilgili belki işinize ya da ilişkide de olabilirsiniz bu kişiyle. Bununla ilgili ince eleyip sık dokuyacaksınız. Yani aslan kova tabii anlaşır ama yani şimdi anlaşmayacağı taraflar da var. Onlara çok girmeyeceğim. Herkes biliyor ne olduğunu. Yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Bakalım aslan birlikteliğiniz oldu mu olmadı mı? Siz de yorumlarda belirtin bakalım. Hangi uyumsuzluklarınız var yok. Sizler için kısa bir analiz de yorumlardan yapabiliriz. Bunun dışında bir uçak sembolü var sevgili aslanlar. Pardon, kovalar. Aslan dedik, bakın aslan burcundan birisi hayatınıza da girebilir yani. Şimdi bir uçak sembolü var. Tabii ya bir yere siz gideceksiniz ya bir yurt dışı ile ilgili bir şeyleriniz var ya da size birisi gelecek arkadaşlar ya da tekrar onunla birlikte gideceksiniz. Böyle durumlarınız olabilir. Öyle gündemleriniz de olabilir.
Balon çıkmış. Tabii balon da gene böyle şuna işarettir. Aslında bir şeyle ilgili bir yeni başlangıç, yeni bir iş de olabilir. Belki bir şeyi kutlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili şeyleriniz de olabilir. Yani kimileri belki işe girecektir. Bunun kutlamasını yaparsınız. Yani böyle ne bileyim. Hani belki çok böyle güzel bir maaşlı işte ya da iyi para kazanabileceğiniz bir işinizde yükselme durumuna gelirsiniz. Bunlarla ilgili durumlarınız da olabilir. Zaten kovaların kariyerle ilgili değil. Zaten 2025 artık bundan sonraki süreçler. Şimdi Plüton kovalarda olduğu için artık eskisi gibi de böyle çok özgür değiller aslında kovalar arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili bazı size bir detay vereceğim. Bir de şimdi bu haftanın dediğim gibi dolunay etkileri tabii kendilerinin de tabii farkında kovalar. Bu dolunayın etkisinin tabii böyle bir bazı özgürlük alanlarınızın da ihlal edildiği aslında. Şimdi akrebin tabii yöneticisi kovada olduğu müddetçe akreple böyle biraz ağır, böyle ağır abla olacaklar yani onu söyleyeyim. Daha böyle duygularını kovalar derinleştirecekler. Karşıdaki insanlarla daha derin duygular içinde olacaklarını söyleyebilirim. Her şeyin sırrını çözebilecek bir zekaları olacak yani. Tabii kovalar bu haftada baktığımda şimdi neler olacak? Şimdi tam dördüncü evinizde arkadaşlar dolunayın gerçekleştiği için de aile ve yuva konuları, tabii aile hali ve ev içindeki genel konular, kendinizi tabii bu konularla tabii değiştirmemiz gereken konular bir anda patlama duygusu verebilir. Ailenize karşı tabii bazı tepkileri bir anda böyle bir sinirlenme durumları tabii hayatınız boyunca çözmek isteyip de tabii hayatınıza bir model koymak da isteyebilir kovalar. Ama bu artık geçtiğimiz dolunaydan sonraki süreçte arkadaşlar yapabilirsiniz. Yani çarşambadan sonraki geçtiğimiz 2 gün önceki tabii. Şimdi terazi burcunda olan tabii Venüs perşembe günü sizin kariyer evinizden geçeceği için artık bulunduğunuz alanda böyle bir coşkulu bir toplumsal tabii böyle olaylar yaşam alanınızda. Yani hayata hangi noktadan bakacak olurlarsa kovalar insanların sevgisiyle, hayranlıklarıyla göz dolduracaklar yani. Daha da farklı bir şey var. Yay burcundaki Mars'ın arkadaşlar etkisi çarşambadan itibaren inanılmaz böyle sizi bir coşkulu hale getirebilir. Birazcık da böyle herkese böyle bir parmak sağlayan bir yapınız da olabilir yani. Hani her şeyi ben birçok şekilde bilirim. Şeyi biraz olabilir. Biraz egosal şey çıkabilir ortaya. Her şey benim elimin altında. Konuştuğunuz her konunun sahibisiniz. Yani özgürlük alanınızda hiç kimsenin girmesine izin vermiyorum diye bir tavır içinde olacak kovalar. Aslında zaten kovalar öyle ama yani yerine göre tabii.
Bir de çok çabuk insanları çözebilme şeyleri olacak kovaların. Yani bu hafta arkadaşlar. Yani size kimse fazladan bir konu eksik, bir konu anlatmayacak, şu para eksik, bu para demeyecek mesela finansal konularda. Yani böyle birleştirici özelliğiniz var konuları. Tabii güzel böyle homojen bir tabii şey aslına bakarsanız yani böyle bir puzzle'ları, böyle bir şeyleri oturtacaksınız yani. Çözülmemiş bir şey kalmayacak yani. Yani diyeceksiniz ki ne kadar işte ben biliyorum yani bu kadar demek ki biliyorum. Ve bunun daha fazlasını da yaparım. Tabii bu anlamda psikoloji bazı insanları tabii yorabilir. Yani işte hani şöyle 3 fazla 5 fazla bazı şeyler fazla olabilir. Tabii bazı insanları da kızdırabilir bu durumlar. Ama siz yolunuzdan dönmeyeceksiniz. Tabii kovaları biraz bu anlamda ikna etmek zordur. Tabii dolunayla içinizde yeni bir cevher çıkacak. Özellikle ev alma, satma, araba alma, parasal tabii konular. Kariyerinizle ilgili önemli ama en önemlisi tabii sosyal ortamların aranılan adamı ve kadını kovalar. Böyle güzel bir etkiniz olacak. Evet arkadaşlar, tabii bazı şeylere de öfkelenebilirsiniz. Artık o da artık sizin kusurunuz olsun yani. Evet sevgili kovalar. Şimdi bu kadar şeyi hem söyledik. Tabii buradaki sembollerle de bence çok alakalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada aydınlığa çıkacaksınız. Dediğim gibi birkaç kişiyle hem konuşmalar var. Burada çıkan harf rakamları zaten söyledik. Ama dediğim gibi 9 özellikle ayın 9'undan sonraki süreçler sizin için çok önemli. Evet, yay sembolü de var. Yani bir yay burcundan birisiyle de dediğim gibi ilişki ya başlayacak ya başlamayacak yani. Bunun bir ortası yok arkadaşlar. Kovalar için artık bir şeyin ortası yok yani. Ya olacak ya olmayacak. Böyle bir kafa içinde kovalar yani. Ama parasal anlamda gerçekten sağlam adımlar atacaklar. Evet sevgili arkadaşlar. Çok fazla uzatmamak babında. Şimdi tabağımıza da bir bakalım. Zaten çok uzatılacak bir şey de yok. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili kovalar. Bu videoya tabi beğenilerinizi yaparsanız biz de bu sanal dünyada dediğim gibi böyle ne kadar çok üretirsek o kadar bizi ve birlikte oluruz. Hep birlikte. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Evet, burada da çok balık sembolü çıktı tabakta ve sonsuzluk işareti var. Bakın ya bir işte bir de bakın at da var arkadaşlar burada, yani sonsuzluk işaretinin orada. Yani bir şey sizde, yani bir servet mi desek ya da bir para mı desek, bu çok uzun soluklu olabilir yani. Yani çok uzun soluklu, finansal anlamda çok güçlü kalabilirsiniz. Fare çıkmış. Evet, fare gizli bir şeyler çıkacak ortaya ama sizden kimse saklayamaz. Biraz zor o işler diyorum arkadaşlar.
Başak sembolü de var. Evet, bir Başak Burcu'ndan birisi de var sevgili kovalar. Hadi bakalım, bu farenin olduğu yerde çıkmış ama bakalım bu kişilerle ilgili mi bir şey çözeceksiniz? Burası da tabii merak konusu. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Başka da bir şey göremiyorum. Açılımımız ve yorum bu kadardı. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kanala destek vermeyi unutmayın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.